Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Mayıs ayı içerisinde İkizler Burcu'nu neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Bu arada hangi ayı yorumluyordum onu karıştırdım. Şimdi hemen bakalım bakayım Mayıs ayı İkizler Burcu'na neler getirecek? Yakın geçmişimizde İkizler Burcu birçok konuyla alakalı doğru hareket etmiş olduğunuzu düşündüğünüz bir dönemdeymişsiniz. Evet, genellemeye bakacak olursam yaşamış olduğunuz maddi manevi küçük olumsuzluklarda doğru şekilde hareket etmişsiniz. Bu kendi kendinizi takdir etmenize sebep olan bir dönemmiş. Şu süreçlerde etrafınızdaki insanlara karşı fazlasıyla öfkeli davranışlar sergileyecekmişsiniz ve hatta ikili ilişkinizle alakalı düşünmüş olduğunuz bazı konularda boşluğa düşmüş olmak sizi huzursuz edecekmiş olarak görünüyor. Aynı zamanda yine önümüzdeki süre içerisinde İkizler Burcu'nun düşünmüş olduğu ilişkiyle alakalı olan süreçlerimizde karşınızdaki insanla alakalı bir boşluğa düştüğünüz ya da istediğinizin olmadığını düşündüğünüz bir sürecimiz söz konusu olacak. Ve bu size karşınızdaki insanla alakalı <clears throat> zaman kaybettirmiş gibi bir hissiyata sebep olacak olarak duruyor. Bu konu üzerinde duygu anlamında bir yoğunlaşmanız olacak. Ama bu sizde çok büyük bir değişime sebep olacak mı? Hayır arkadaşlar. Bu değişime sebep olmamasının sebebi de siz zaten bazı şeyleri yaşamış ve bu durumu atlatmışsınız. O yüzden bu konuyla alakalı çok baskın olarak üzerinde durmayacakmışsınız gibi görünüyor. Şu anki ruh halinize baktığım zaman anladığım kadarıyla İkizler Burcu için ayın ilk dönemleri böyle etrafınızdaki insanlarla alakalı biraz daha mücadeleci, özellikle söylem olarak uğraşmak zorunda olduğunuz, konuşmak zorunda olduğunuz bir süreci getirecek. Ama bu konuyla alakalı zaten ayın 10'una kadarki sürece baktığım zaman da siz kendiniz hem konuşacağınız konularla ilgili hem de davranış şeklinizle alakalı çok doğru şekilde kendinizi göstereceksiniz. Özellikle iş ve para durumlarınızla alakalı olan olaylarımızda bunu çok daha baskın yapacaksınız. Fakat bunu kendinize kanıtladıktan sonrasında ve etrafınıza gösterdikten sonrasında sanki bu kadar uğraşınızın ya da etrafınızdaki insanlara karşı kendinizi anlatmaya çalışma şeklinizle ilgili gereğinden fazla uğraşmış olduğunuzu düşüneceğiniz bir sürecimiz olacak. Bu özellikle ayın 12'sine kadarki dönem içerisinde olacak. Ve bununla alakalı o an için bu şekilde düşünseniz bile aslında doğru yapmış olduğunuzu anlayacakmışsınız. Ve İkizler Burcu'nun iş ve para durumlarıyla alakalı olan konularımıza bakacak olursam ki ayın 12'sini 15'ini geçtikten sonraki dönemlerde daha çok iş ve para konuları üzerine yoğunlaşacakmışsınız. Ve hatta iş hayatınızla alakalı, muhtemelen iş hayatınızla alakalı ama videomuz genel olduğu için arkadaşlar bu para durumunuzla ilgili de olabilir. Beklemiş olduğunuz bir haberin gelişi ya da beklemiş olduğunuz bir paranın gelişi olacak. Bu size kendinizi iyi hissettirecek olarak duruyor. Fakat evli ya da nişanlı ya da ikili ilişkisi oturmuş olan insanlar için ayın sonu gibi olan süreçlerde aslında temelde sizden kaynaklı <clears throat> bir karşınızdaki insana tepki göstereceğiniz bir sürecimiz olacak. Ve tamam, anladım, tepkiyi gösteriyoruz. Fakat göstermiş olduğunuz tepki yaşanmış bir olayla alakalı. Yani burada aslında siz haksızsınız arkadaşlar. Bu konuyu ya zamanında gündemde tutacaktınız ya da bu konuyla alakalı tekrar konuştuğunuz zaman da karşınızdaki insanı üzmek amacınız başka hiçbir şey değil. Hani bunu eş ya da düzenli ilişkinizde bu şekilde davranırken bunu unutmayın. Yeni bir konu sunmuyorsunuz kendinize. Ve iş konularınızla alakalı yapacağınız konuşmalarda sizinle ilgili düşünülen bazı şeyler var arkadaşlar. Yalnız ayın ilk dönemlerinde istediğinizin olan konu başka, ayın sonları gibi ortaya çıkacak olan konu başka olarak duruyor. O yüzden bu durumlarla ilgili mümkünse eğer ilk yapmış olduğunuz konuşmada ucunu açık bırakarak konuşun ki bu sonrasında sizinle alakalı düşünülen şeyler de size karşı tarafa seçenek sunma hakkını sağlar. Umarım burada yardımcı olabilmişimdir. Aynı zamanda da arkadaşlar duygusallıkla alakalı konularımızda siz ayın ilk dönemlerinde ikili ilişkiyle alakalı düşünmüş olduğunuz bir insanla ilgili uzak kalmak ya da sürtüşme yaşamakla alakalı bir düşünce içerisinde olarak görünüyorsunuz. Evet, bu bu şekilde. Yalnız ayın İkizler Burcu'nun aşk hayatı Mayıs ayı içerisinde epey bir karmaşık. Şöyle söyleyeceğim. Ayın ilk dönemlerinde ikili ilişkiyle ilgili istemiş olduğunuz kişiyle sürtüşme yaşıyorsunuz. Ayın orta dönemlerine baktığım zaman kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ve normalde hayatınızda çok baskın olmasa bile arkadaşlar bir insanın hayatında başka biri olduğunu öğreniyorsunuz ya da kişinin başkasıyla da bir birlikteliği olduğunu öğreniyorsunuz ve kendinizi bu insandan uzaklaştırıyorsunuz. Ama zaten olayın temeline baktığım zaman bu kişi sizin için önemli bir insan değil. O yüzden neden kendinizi bu şekilde hissediyorsunuz? Orayı ben algılayamadım. Özellikle 3. haftasından sonrasında. Aynı zamanda ikili ilişkiyle ilgili ayın ilk dönemlerinde sürtüşme yaşamış olduğunuz ve kendinizi uzak tutmaya çalışmış olduğunuz kişiyle alakalı o kişiyi etkilemek için ay sonunda çaba sarf ediyorsunuz. Burada da bir tezatlığımız söz konusu. Bu konuda bence ayın ilk dönemlerinde sürtüşme yaşamak yerine kişiyi madem sonrasında etkilemeye çalışacağız, ayın ilk döneminde en azından bu kadar baskın sürtüşme yaşamayın ki sonrasında kişiyi kazanmak için daha az çaba sarf edebilirsiniz.
Burayı anlatabilmişimdir umarım. Aynı zamanda da ayın orta süreçlerinde ciddi anlamda ikili ilişkilerle alakalı karmaşa söz konusu olmasına rağmen ayın sonu gibi olan süreçlerimizde, hatta bu Haziran ayının 2'si 3'ü de olabilir. Aşkla alakalı etkilemeye çalıştığınız, konuşmalarınızın olduğu birilerini veriyor ve bu kişi gerçekten sizi etkileyecek olan bir insanmış olarak duruyor. Şimdi bu durumlarımıza baktığım zaman genel anlamda da bu arada arkadaşlar İkizler Burcu'nda sağlıkla alakalı Mayıs ayı içerisinde çok ciddi bir şey olmamasına rağmen daha çok vücudunuzun kan olabilir, kas olabilir arkadaşlar, kemikler olabilir. O bölümle alakalı ağrı sızı şeklinde şikayetlenmeleriniz olacak ama herhangi en azından sizinle alakalı hayati olan bir durum söz konusu değil. Ve ay ortası sonlarına doğru olan süreçlerimizde duyacağınız bir cenaze haberi ama yakınınızmış gibi görünmüyor. Sizi birazcık olumsuz yönde etkileyebilirmiş fakat bu çok merkezde olan bir insan değil. <clears throat> Bu etrafınızdaki insanlarla özellikle ikili ilişkinizle alakalı sürtüşme yaşama isteğiniz, arzunuz arkadaşlar sizi sadece temelde üzecekmiş. Bunu bilmeniz gerekiyor. Kendinizi tebrik etmiş olduğunuz durumlar daha çok ayın ortasına kadarki süre içerisinde maddiyatla alakalı olaylarınızda neyi nasıl yapacağınızı çok güzel bir şekilde düşünüyorsunuz. Maddiyat ya da işle alakalı olaylarımızda bu sizin kendi kendinizi takdirinize sebep oluyor ki bu güzel bir şey. Ve sizinle ilgili konuşma olarak, söylem olarak haksızlık yapan insanlara karşı kendinizi çok güzel bir şekilde savunacaksınız. Özellikle bu aile ya da iş çevrenizle alakalı baskın olarak iki kişiyle ilgili olarak görünüyor. Ve işle alakalı para durumuyla ilgili ayın ilk dönemlerinde olumlu yönde sonuç alacaksınız dedim size ayın ortaları gibi. Bu durumu ayın ilk dönemlerinde düşündüğünüz zaman sanki olumsuzluk sizde daha ağır basacakmış gibi. Hayır, olumsuz olmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bir de aynı zaman içerisinde İkizler Burcu sanırım <clears throat> yapmış olduğunuz işin dışında çok büyük bir şey olmasa da bir ek bir şeylere yönelirsiniz ya arkadaşlar. Ek bir şeylerinizin daha olacağını ve bununla ilgili para getirisi olur mu olmaz mı diye düşüneceksiniz. Kesinlikle olur arkadaşlar. Hatta tek seferlik <clears throat> çok pardon. Hatta tek seferlik bir durumsa bile buna girişte bulunun. Çünkü size para getirisi sağlayacak olan bir durum olarak görünüyor. Aynı zamanda da Nisan, Mayıs ayıydı. Mayıs ayı içerisinde arkadaşlar yapacağınız bir yolculuk durumunuzun olacağını ve bu yapacağınız yolculuk evresinde bazı kırgınlıklarınızın da olacağını söyleyebilirim. Ve işle alakalı olan durumlarınızda ayın ortasından sonraki yapacağınız olan konuşmalarda kendiniz iş düşüncenize baktığım zaman biraz daha kopmak ya da yeni bir teklifle alakalı bir şeyleri düşünecekmişsiniz. Buna gerek kalmayacak. Sadece biraz daha sakin davranmaya ihtiyacınız var. Ve bu sizi huzursuz eden konularımıza baktığım zaman arkadaşlar bu ikili ilişkisi düzenli olup evlilik ya da aile konuları ile ilgili ya da düzenli ilişkisi olan insanlar için yaşayacağınız problemlere baktığım zaman arkadaşlar bu sizin ara ara düşünce yoğunluğunuzda olan bir durumdan kaynaklıymış. Aynı zamanda da İkizler Burcu ayın sonları demeyelim de ikinci haftasını geçtikten sonra üçüncü haftası gibi kendi ailenizden olan bir erkeğin, bu çocuğunuz olabilir, abiniz, babanız olabilir, bir davranışıyla alakalı, daha doğrusu kendiyle ilgili bir şey ama yine de bu durum sizi de mutlu edecek olan bir durum olarak görünüyor. Mutlu olacakmışsınız ve bu duygusallıkla ilgili geride bırakmış olduğunuz kişi aslında ne günümüzde ne de geride olduğu belli olmamakla beraber daha çok görünene bakacak olursam en azından Mayıs ayında geride kalması gerekiyor. Bunu anlayacaksınız. Sürtüşmelerinizde sadece kendi içinizi boşaltmak için olacakmış ve bu kişiyle alakalı başka biriyle görüştüğünü anladıktan sonrasında net bir tavrınız daha olacak ve o insanı hayatınızdan uzaklaştıracaksınız. Bence de sizin için doğru bir karar. Bu ikili ilişkiyle ilgili ayın ilk dönemlerinde sürtüşme yaşamış olduğunuz kişiyle alakalı onu etkilemek için çaba sarf ediyorsunuz. Evet, etkiliyorsunuz da ama sonrasında çok rahat davranışlar sergiliyorsunuz. Bu da sizin karşınızdaki insanın rahatlığıyla karşılaşmanıza sebep olacak. Eğer karşınızdaki insanın davranışlarının da sizin gibi rahat olmasını istemiyorsanız ikili ilişkinizde siz de etkilemek için çaba sarf ettiğiniz kişiye karşı mümkünse eğer çok rahat davranışlar sergilemeyin diyorum ben. Yine de siz bilirsiniz tabii ki. Şimdi hemen bir bakalım arkadaşlar. Bu soru olarak ne sorabiliriz? Öncelikle İkizler Burcu'nu Mayıs ayı içerisinde maddi durum olarak neler bekliyor? İkizler Burcumuzu Mayıs ayı içerisinde para konuları ile ilgili genel anlamda ayın ilk dönemlerine baktığım zamanlarda maddiyatla alakalı şikayetçi ve tedirgin olduğunuz bir süreç olsa bile ayın sonu gibi baktığım zaman bir ay öncesine oranla çok daha iyi bir durumda olduğunuzu kendinizde görecekmişsiniz. Ama tabii ki şu şartlar altında mucizevi gibi çok büyük şeyler oldu diyebileceğim durumda değiliz arkadaşlar. Ayrıca aşk hayatınızla ilgili, ikili ilişkinizle alakalı, hatta aşk hayatınız diye geçelim. İkizler Burcu'nun aşk hayatı olarak Mayıs ayında neler bekliyor diyelim. Hareketli ve yoğun bir ay olarak görmüştüm falınızda ama yine de soru olarak da sorduğumuzda Temelde baktığım zaman arkadaşlar yeni deneyimleriniz olacak ve bununla ilgili yeni deneyiminizde karşınızdaki insanı sahiplendiğiniz süre boyunca evet gayet güzel olacakmış. Fakat düzenli ilişkisi olan evli, nişanlı grubumuza baktığım zaman çok fazla dön dolaş aynı konular üzerinde duruyoruz ve bu durum yüzünden arkadaşlar boş boş hayallerimiz gündeme geliyor. Yapmanız gereken tek şey ikili ilişkinizle alakalı karşınızdaki insana sahip çıkmak. Fakat bunu yalnız olanlar için tabii ki bu şekilde söyleyemeyiz. Daha çok yeni başlayan ikili ilişkisi Mayıs ayında başlayan ya da zaten mevcutta olan ikili ilişkinize sahip çıkmanız gerekiyor. Mevcutta ilişkisi olanlar da daha önce yaşanmış olan konuları güncellemekten vazgeçmeniz gerekiyor. Ki zaten bunu yapmasanız bile ayın temeline baktığım zaman ikili ilişkinize sahip çıkacaksınız. İsteseniz de istemeseniz de. Yalnız olan İkizler Burcumuzu Mayıs ayı içerisinde neler bekliyor? Hemen onun yorumlamasına bakalım. Aşk hayatı ile ilgili kendini yalnız hissedenler için neler bekliyor? <clears throat> Şöyle söyleyeceğim. Kendini yalnız hisseden ve yalnızlığını ısrarla korumaya çalışan İkizler Burcu için ise siz kendiniz daha öncesinde yaşamış olduğunuz ilişkinizle alakalı yalnız olduğunuzun zaten bilincindeymişsiniz. Bir beklentiyle alakalı ve Mayıs ayının temeline baktığım zaman geride kalan kişiyle alakalı alacağınız haber sizin bu yalnızlığınızı sonlandırmakla alakalı kararınızı vermenize yardımcı olacak olarak duruyor. Belki komple yalnız kalmak arzunuzla ilgili direkt olarak bir şey yapmıyorsunuz Mayıs ayında ama Mayıs ayının sonları gibi olan süreçlerde hayatınıza birilerini almanız gerektiğiyle alakalı en azından kararımızı veriyor olacağız. Ayrıca ne sorabiliriz? Eğitim konusuyla ilgili İkizler Burcumuzu neler bekliyor diyelim. Eğitim konularımızla alakalı neler olacak Mayıs ayı içerisinde? Eğitim konularımızla alakalı olan durumlarımıza baktığım zaman Mayıs ayı içerisinde İkizler Burcumuz daha öncesini düşünerekten şikayetçi davranıyorsunuz. Öncesini düşünmeyi bırakmamız gerekiyormuş arkadaşlar. İlerleyen dönemler için eğitim konularıyla alakalı bilakis kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz süreçlerimiz olacak. Yalnız bu sadece Mayıs ayı için geçerli değil, uzun vadeden bahsediyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve hatta İkizler Burcu'na etrafındaki insanların da eğitimle alakalı bazı söylemleri birazcık sizi huzursuz edebilirmiş. Eğitiminizde rahat davransanız bile bunu etrafınızdaki insanlara göstermeyin arkadaşlar. Şimdi son olarak da ne sorabiliriz diye düşünüyorum ama isterseniz iş durumunuzla alakalı neler yaşayacaksınız diyelim. Ondan sonrasında ben de gideyim artık.
İş durumunuzla ilgili İkizler Burcu'nu Mayıs ayı içerisinde neler bekliyor? İş hayatınızla alakalı genellemeye baktığım zaman da arkadaşlar iş hayatınızla alakalı ayın ilk 10 günü içerisinde birazcık öfke kontrolsüzlüğünüz olabilir. Özellikle isminin içerisinde UR ya da UB harflerinin, ÜB de olabilir arkadaşlar. Harflerinin geçtiği kişiye karşı hem fazla tahammülsüz hem de tepkili olabilirsiniz. Bu kişiyle alakalı olan durumlarda yaşayacağınız konuşmalardan kaynaklı işle ilgili uzaklaşma düşünceniz olsa bile şu şartlar altında ben iş ortamınızda bir kopukluk görmüyorum. Sadece işinizde şartlarınızda bir değişim olabilir. Şartların dışında alacağınız parada, maaşta bir değişim olabilir. Tabii bu Mayıs sonu gibi olan süreçlerden bahsediyorum ve bu durumun size getirisi en azından sizi mutlu edecek şekilde olacakmış. Umarım videom yardımcı olabilmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.